Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün R D R ikide kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bölüm altı olması lazım. Yağmur başladı. Bizim adam ıslanmasın. Bugün ana görev yapmayı düşünmüyorum. Bir tane hayvan var.
Boy.
Oo, easy boy. Dur bakalım bir atla. Bir beyaz Arap atımız var ya. Onu alacağım da. Şurada dinozor kemiği gördüm. Şunu bir inceleyelim. Nereye? Bir şeyler yazıp çiziyor. Böyle değişik şeyleri hem kendi not defterine hem de onu görebiliyor muyum? Ah. Abi bu otomatik kayıt var ya. Allah Allah. Her gün beş kere çıkmak zorunda mı ya? Kardeşim istemiyorum işte ya. Allah Allah. Her ne çimene tepeki. Dinozor kemiği bulundu. otuz tane dinozor kemiği mi bulmam lazım benim? Vay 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 vay. Allah bilir nerelerde. En son burada bir tane hayvanı bulmaya çalışmıştık ama kokudan çok fazla bulamadık. Bugün Arap atını inşallah alacağız. Buraya da işaretini koymuş. Ben bulduktan sonra koydum. Bugün hatta yolumuz da bayağı var. Şurada diye biliyorum. Şuraya bir işaret vur abi. Heh. Direkt şuradan yapıştır ya. Buradan gidelim. Değişik şeyler de gel görürsek şu biraz da yemek yiyelim. Ana o ne öyle? Ha tamam, biz vurmuştuk değil mi? Tamam, önemli değil o. Gel. Devam devam. Soru işareti var ama hiç uğramak istemiyorum ya. Bugün direkt o atı bugün almak istiyorum. Bugün görev değil, görürsek belki şöyle hani insanlarla iletişimimiz olur en fazla. Vay zavallı vay. Ha mesela. Abi selamünaleyküm, nasılsın?
Lord have mercy.
Hey! Need a hand with your horse?
Aa! Ulan adama selam vermeseydim daha mı iyiydi?
Yeah.
Neyse bu abi geçsin de bari yağmalıyım. Ulan adama selam verdik. Atı bırakınca çifteyi koyuverdi. Atın ayağında bir şey vardı demek ki. Bu adam da ben öldürdüm zannetmesin. Ben bir şey yapmadım valla.
Move out the dang way!
At yaptı.
Hey, mister. You best get on out of here.
Bak bunlarda da dinamit var ha. Petrol. Direkt. Dina tamam ya, şu abi görmez. Şunu bir.
Okay, boy.
At diriltici. Aa, o iyi oldu ya. Gümüş armalı yüzük de. Lan adama yazık oldu lan.
Yeah.
Kötü olduk. Kimse bizi görmese de vicdanımız bizi onurlu ya da şerefsiz olarak tanımlıyor. Şu an şerefsiz bir şey yaptığımızı söylüyor. Kimse görmese de iyi, yağmur durdu. Devam abi, devam. Şu dinozor kemiklerini inşallah bulabiliriz. Oh, easy boy.
There, boy.
O at için de çok hızlı diyorlar. Bakalım. Bir alalım.
Yeah, good boy. You're all right, boy. Yeah, that's it, boy.
Bizim Üzeyir'imizi
Yeah, good boy.
Üzeyir dursun ya.
Yeah, okay, boy.
Getirir bağlarız.
All right, boy.
Devam devam.
Hey, partner.
Hey Barner. Devam devam, hiç durma abim. Yolumuz çok. Şu atımıza da bir havuç verelim.
Go easy, boy.
Karnını doyuralım. Valla. Şöyle sakin.
Yeah, okay, boy.
Abi sen ne yapıyorsun orada? Seni uzak durun benden hepiniz.
Get away from me. All of you.
Kaçın.
Run.
Abi ne oldu?
Run from me.
Mister?
İyi misin?
I just don't want him to see me.
Sadece beni görmesini istiyorum. Biz arkadaş değiliz.
We're not friends anymore. We're not. They won't forgive you.
Dayı sen delirmişsin ya.
Uh-uh. They, they didn't forgive me.
Sen
There is no forgiveness.
Yep.
sen sen kırk altı olmuşsun dayı. Aslında karlı bölge diye biliyorum. Keşke üstümüze bir kalın bir şey alabilseydik. Neyse. Zaten kimseyle çatışmayacağız, etmeyeceğiz ya. Direncimiz o kadar düşmez. Atalım. Hemen tekrardan aşağılara ineceğiz.
Hey, mister, help me!
Hop.
My horse died and I'm stuck here.
Ne oldu lan? Atım öldü ve ben burada sıkıştım mı?
Uh, you gotta help me, mister.
Atına almayı teklif et. Kış, kışkırt.
Come on, mister. It won't take long.
Gel bakalım. Gel hadi.
Sure, I can help.
How about we skip the small talk, eh?
Lan. Lan, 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 lan. Lan atımı mı aldın sen? Dingil.
Nice try.
At. Gel oğlum gel. Gel gel. Böyle her zaman üşüdün. Şerefsize bak. İyilik yapıyoruz. Oğlum adamın kafasına da. Of ne kopartmış lan.
Come on, boy.
Biz adama iyilik yapıyoruz. Adam gelmiş atımıza binip kaçıyor. Demek ki her yardım isteyen de iyi biri değil. Devam devam. Hoppala. Ayı mı?
Whoa, whoa.
Ayı var, kurt var. Bakalım ne yapacaklar? Dürbün var mı dürbün? Şöyle dürbünle izleyek. Ayıyı sıkıştırmışlar. Ben bunlara bakarken beni kopartmasınlar da. Boz ayı. Tamam devam. Hiç bulaşmasam kurtlarla falan.
Yeah.
Ayıyı alır mıyım ya?
Now, come on.
Koş koş. Abicim koşsana.
Easy there. Yeah.
Lan, lan fazla bağ.
Nice and easy.
Aa, şu silahımızı bir çekelim abi biz. Devam devam.
You're okay.
Abicim doldur şunu doldur. He, ne oldu şekil? Atım kıpırdamadı gitmedi de. Gel bir seni soyayım bakayım, aklın başına gelsin bozayı. Sana bir şey yapmayacaktım da atım ilerlemedi nedense. Yo yo kötüdür onu. Çok kötü yapmışımdır. Etin yeter bana. Şimdi bir de yeni at alacağım. Şu silahımı da tekrardan al abi elimize.
Yeah.
Heh. Devam devam koş.
Dur oğlum, sakin.
You're okay, boy.
İyisin boy. Easy boy.
There, boy.
Sakin sakin. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok Üzeyir.
Okay, boy.
Gel bakalım.
Easy, boy. Boy. There, boy.
Good boy. Good boy. Devam. Hiçbir şeyin yok. İyisin iyisin.
Yeah.
Hiçbir şey yok.
Good boy.
Sakin.
Shh, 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 boy.
Keşke harbiden kışlıklarımızı giyseydik ya.
That's it, boy.
Bildiğin.
Yeah, there you go.
Baksana kalbimiz, canımız nasıl azalıyor. Bir yiyelim.
You're all right.
Hiçbir şey yok evlat. Sakin. Daha çok var mıymış ya?
Oh, Jesus. Oh, Jesus.
Ne oldu dayı?
Easy.
Sanki kurtlardan kaçmaya çalışıyorsun sen ha.
I won't die, no. Oh, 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 you there.
Aha. Neredesin?
Please help me.
Şöyle vur abi. La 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 beni yiyecek. İyi misin?
Oh, <laughs> thank God. That animal is a goddamn menace. <laughs> You saved me, partner.
Beni kurtardın ortak. Az kalsın yem olacaktım.
I was almost a meal there.
İyi, dikkat et bir dahaki sefere. Haydi. Hadi atın atla git.
Yeah.
Abi şunu alsana. Bir tane hayvan almaya geldik. kırk kere farklı insanlarla tanıştık ya. Bizim ata bak gitmemeye başladı. Yavaşlamaya başladı. Efsanevi hayvan bölgesine giriş yaptın. Ama bölgede hayvanın izini süremeyecek kadar çok şey var diyor.
You all right?
Suda ne var öyle? Ha tamam, tahtaymış. Benim su şey karşıda mı? Bölgem. Şuradan geçsem geçebiliyor muyumdur? Su ne kadar derindir acaba ya? Bir dışarıdan bir dolanayım. Ne olur ne olmaz. Su ne kadar derin. Şuradan geçeriz ya. Bir de çok soğuk. Baksana. Hoppala, siz nesiniz dayılar? Sizlerle işim yok ya.
Sen nesin? Kanada geyiği. Az önce bozayı öldürdüm ya. Onun eti bana yeter. Şu silahımızı yerine koyalım. Şimdi sen bir sa- Anam o ne öyle?
Yeah, you're doing good.
Gördün mü? Atla. Hoppala. Efsanevi hayvanlardan bir tanesi. Hemen şöyle yakınlaştırayım. Musmuş mus. Atla atla. Biz bunu her türlü vururuz. Gel bakalım, inşallah güzel yakalarız. Nerede? Koş. Takip et. Takip et. Aha. Bizim Arap atı bu bu bu. Bunu alacağız. Ama şu musu kaybetmek istemiyorum. Oo, tek sefer. Bu Öylesine iş yaptın ipuçlarını. Bu, bu efsanevi değil mi abi? Bu efsaneviden sayılmıyor mu? Bence gayet tek seferde aldım vallahi. Net kafasına vurdum. Oo. Ben bunu bu ata yükleyeyim. Abi şuna baksana. Ne? Kötü muz postu mu? Kötü mü gerçekten? O zaman hiç almayayım ya. Kötüyse. Ne kadar eder onu da bilmiyorum ama. Neyse Üzeyir. Ben şu Arap atına bir gideyim abim. Ana kurtlar boğuşuyor dayı. Şöyle şeyleri izlemek çok hoşuma gidiyor ya. Yo, oynuyorlar.
Stay there.
<laughs> Onlara baktım diye sinirleniyorlar. Dayı vallahi kusura bakmayın ama bir şey olursa sıkarım. Haberiniz olsun. O Arap atı nerede? Az önce yanından... Şşt, milleti çağırma.
Easy. Damn it.
Ama kimseyi çağırmayacaktın abi. Ben sana çağırma dedim. Sen niye elemanlarını toplamaya kalkışıyorsun? Şimdi hemen şu atımızı bulalım. Nerede abi? Görebiliyorsunuz mu? Ya tam da yanından geçtik biliyor musun? Musu avlamak için. O şimdi bizi görünce tabii kaçmıştır bir yere. Ama nereye kaçtığını göremiyorum.
Şöyle ata mı atlasam ya? Ben bir ata atlayayım.
Okay, boy.
Şuralarda bir yerdeydi aslında. Takip edecek
Yeah.
çıkmadı. Şöyle bir arkalara doğru şu mu? Yok, o geyik falan ya. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Hiçbir şey değil. Abi at nerede ya? Kötü oldu ya. Tam da yanından. Aha. Hoppala. Silah falan cebimizde değil mi? Gel oğlum.
Whoa, whoa, wait.
Atı ürküttün. Yavaş gidelim, yavaş.
No, no, wait.
Adım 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 adım.
No, no, stay here.
Gel evlat gel, hiçbir şey yok. Sakin. Gel, tam nereye gittin dayı? Şöyle koşsam beni çok ses çıkar. Şu at bize çifte falan vurur. Şunu bir yiyelim beyler. Atı gördünüz mü? Çok hızlı kaçtı ya. Nerede? Şurada.
Hi there.
Bak. Şu an yaklaşabilirim.
It's all right.
Orası azalmadan tekrardan sakinleştir demem gerekiyor. Şimdi kesin gene azalacak.
Shh.
Easy boy.
It's okay.
Is okay. Şöyle yavaş yavaş gidelim.
She... Whoa, easy.
Ho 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 ho. Sakin. Hiçbir şey yok evlat. İyisin değil mi? Abi şunun güzelliğine bak ya. Hah, okşa diyor. Okşa okşa. Önce biraz okşayalım.
Yeah, there you go.
Of. Harbi. Biraz daha okşa abi. Belki at daha iyi alışır. Birazdan bineceğim. Bir kaçarsa harbi çok uğraştırır ya. Hah. İyisin iyisin hadi.
There we are.
Haydi bismillah. Atlıyorum. Atla.
Okay, now.
Hadi.
Whoa, whoa!
Hadi. Şu.
Okay.
Hadi oğlum. Hadi.
Easy.
Easy, atma beni sırtından.
Easy.
Hadi oğlum.
All over now.
Oh be. Beyler. Şöyle alalım ya. Aferin. Elimiz ayağımız titriyor.
It's okay.
Is okay. Sakin.
Skull Club çevrim içi. Skull Club. Aa, aynen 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 aynen. Skull Club, Skull Club. Fotoğraf. Ah. Aç orayı, aç abi. Bura değil miydi? Adaylar besle. İşte orayı anlayamadım. Tamam. Şöyle bir tane daha alalım seninle resim. <laughs> Elimiz ayağımız titriyor.
That's it.
Bir tane daha alalım şöyle. Çok güzel. Abi şimdi evimizi işaretleyelim. Sen beni takip etmeyi söyle.
Come, boy.
Aynen. Buradan kaldır. Ha, burada şu hayvan varmış demek ki. Ben bu su... Ben ne yapayım biliyor musun? Valentina'ya bir geleyim ya. Yo, eve gelelim de atımızı bağlayak. Doğru. İşaretle abi. Hemen getirelim atımızı. Şunun güzelliğine ya. Sen aç mısın dayı? Sana bir yemek de verek ya. Açsın değilsin. Ne önemi var?
There, girl.
Oo kız.
Easy there. Good girl.
Good girl. Hadi gidelim kızım benim.
Good girl.
Buna da güzel bir eski atının ismini koyalım ya. Bahar çiçeği falan diyordu eski atına.
There's a girl.
Buna da bahar çiçeği koyalım.
That's a good girl.
Bu sefer etrafta iletişim olsa da durmam ya. At gider mider bir an benden.
You done good, girl.
Good girl.
Shh, girl.
Efsanevi hayvan için tedarikli gelmek lazım. Yani şu at için bile keşke kalın giyinseydik. iki dakika. Evin oradan geçtik zaten.
Uh, you okay? Yeah. That's it.
Hiçbir şey yok. Hayvan yoruldu. Hayvan aç. Ne zamandır böyle bakımsız. Hiçbir şeyin yok evlat.
You're good.
Baksana biz ne kadar yemek yedik. Arthur ellerini ısıtmaya çalışıyordu. Sürte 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 sürte. Haydi evlat.
Yeah.
Koşmaya başla.
You all right? You're all right.
Sürekli sevdirelim de bize bir alışsın ya.
Uh, you're doing good.
Bu herhangi bir şeyde, bir çatışmada filan hemen korkar kaçar gider bu.
That's it. You all right? Yep. Yeah, there you go.
Gel gel şimdi kırılır mırılır o buz tabakası. Başımızı belaya alır.
Okay.
Aman adam. Benim arkadaki at da yorulmuş.
Yeah, you're doing good. Yeah.
Çok şükür ya. Eve gidelim, hemen kaydedeceğim. Ne olur ne olmaz. Heh. Çok şükür kışlık bölgeden geri indik aşağıya.
You're good.
Heh. Atlı olan bağ arttı. Çok şükür. Tamam. Abi. O değil, o değil. Şey. Hı. Şöyle yapacaktım. Aman hiç de F P S modunda süremiyorum ha. Hep alışmışım dışarıdan sürmeye.
Yeah.
Ama böyle de ayrı güzel oluyor. Bu deli hala orada mı? Ben şu F P S modundan çıkayım ya. Ben F P S modu kullanamıyorum.
Yeah.
Ara ara biraz böyle geçerim de. Dayı hala burada mı? Yok, gitmiş. İyisin, iyisin.
Okay, girl.
Şimdi bile bak ne kadar canı dayandı ya.
There, girl.
Şöyle adam gibi biraz daha alışsın bize hem de
Yeah, you're all right, girl. Yeah.
ha, şu kemikler aslında elimizdeki o musul kemiklerini Valentina'da hemen bir satabiliriz aslında. Tabi alırsa bu kasap bey.
Aman yavaş.
Well, my pocket's feeling light.
Aman sakin.
About time we went on a tear.
Ha, dur. Gel şu kasaba gideceğiz.
Ran across a path of locals the other day.
Bizim diğer at geliyor mu ya?
Lady in town.
Ha. Lan biz ne kadar hızlıysak gelemedi. Bu ata sen dur orada oğlum.
Good to see you back.
Sat. Ne kadar alıyorsun abi kemikleri? iki on dokuz. At. Dişi al. Şunu da al. Salamura bunu da al.
A lot of folk coming by with these lately.
Tamam, fazla ses yapma da dayı.
There goes that asswipe.
Ben ses yapanları sevmem. Tamam. Daha şu ata
Come on, girl.
Beef, pork, venison.
All right here, folks.
neydi? Eğer eğer ismini unuttum. Şimdi hatırladım. Eğer filan yapacağız daha. Adam gibi yapacağım. Bu eğerin kalitesine göre daha fazla yol bile gidebiliyor ya. Devam oğlum. Yanlış seçtim.
Yep.
Hop.
Hey, you're okay, girl.
You okay girl.
All right, girl. Easy, girl.
Artık easy boy değil, easy girl.
Yeah, good girl.
Şuna bak nasıl kirlenmiş ya.
Yeah.
Look at what we snagged.
Bilin bakalım kimi yakaladı.
Dutchy's dog's body.
Dutch'ın ayakçısı.
I told you he'd show. All right, boys, let's introduce ourselves.
Hasm. La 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 lan.
Whoa, girl.
Lan var ya. Abi cidden bir saniyemiz boş değil ya. Ama ben şimdi bunu kampa götürürsem olmaz. Düşmanı kampa yaklaştırdın deyip kızıyor. Ha, gittiler mi peşimden, iyi. Benim benim at.
It's me, Arthur.
Bir şey yok. Şu burada bütün canımızı bir fullleyeceğiz. Yavaş, sakin. Atımızı bağla abi. Şunu da bir temizleyelim ya. Oradan aldığımızda bembeyazdı. Şuna bak. Nasıl kirlenmiş. Şunu bir fırçala bakayım. Fırçala abi. Şu üstündeki kirpas bir gitsin. Ha abi of. Beyaz altın ya. Beyaz altın ya. Bir kez daha temizle ya. Şu bizim diğer atımızı da bir bağlayalım. Gelin oğlum. Gel kanka sana bir ben
Come on, boy.
gel seni şuraya bir bağlayayım. Senin eğerini söküp aslında ilkten buna bir takalım. Oğlum neden öyle dönüyorsun? Deli deli hareketler yapıyorsun. İn.
Seni de son kez bir temizleyelim abim. Fırçala. Hı.
Yeah, that's better, boy.
on beş dolarlık atımız. Şimdi eğeri kaldır. Kaldır abi. Gel. Şu bizim atımıza bir atalım.
Just let me get this off, boy.
Bizim ana atımız bu olsun ki bir şey olduğu zaman, çağırdığımız zaman Arap atımız gelsin. Şu diğer tarafından koyalım, oradan biraz baka girdiği gibi oldu. Şşt. Koy abi. Ay. <laughs> Bağla. Ya şu anda bu atın değil mi? Aynen. Abi çok iyi oldu ya. Maşallah. Tamsınız ya. Çok şükür. Arkadaşlar bugünlük burada bitiriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beyaz atımızla, Arap atımızla, ismini de orada değiştireceğim. Bahar çiçeği yapacağım. Artık onlarla görevlere gideceğiz inşallah. Dutch bizi çağıracak. Onunla da ana görevimiz var. Bir dahaki bölümde de Dutch'ı yaparız olmazsa. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.